Domates yetiştiriciliğinde hedefimiz her zaman nettir. Daha yüksek verim ve daha erken hasat. Bu iki önemli hedef kazancınızı doğrudan etkiler. Bu videomuzda hasat süresini ciddi ölçüde kısaltacak ve size pazar avantajı sağlayacak, uygulaması kolay 5 temel stratejiyi adım adım anlatıyoruz. İşte veriminizi artıracak o kritik ipuçları. Birinci ipucu: hızlı çeşitleri seçin ve önden başlayın. Başlangıçta doğru tohumu seçmek çok önemlidir. Tohum alırken mutlaka kısa sürede olgunlaşan hibrit çeşitleri tercih edin. Paket üzerinde yazan olgunlaşma süresini kontrol edin. Erken hasat istiyorsanız fidelerinizi dışarıdaki toprağa dikmeden en az 6 hafta önce evde veya kontrollü alanda yetiştirmeye başlamalısınız. İkinci ipucu: derin ekimle kökleri güçlendirin. Güçlü bir kök sistemi hızlı gelişimin anahtarıdır. Fidenizi ekerken alt yaprakları nazikçe temizleyin ve gövdenin büyük bir bölümünü toprağın altına gömün. Domatesler, gövdenin toprağa değen her yerinden yeni kökler çıkarır. Daha fazla kök, bitkinin besinleri daha hızlı alması demektir. Bu da meyve oluşumunu hızlandırır. Üçüncü ipucu: enerji hırsızlarını temizleyin. Bitkinizin tüm enerjisini meyvelere yönlendirmesi gerekiyor. Ana gövde ile yaprakların arasından çıkan koltuk altı sürgünlerini fark ettiğiniz anda temizleyin. Bu sürgünler, meyvelerin enerjisini çalan hırsızlardır. Bu basit budama işlemi sayesinde tüm enerji doğrudan meyvelere gider ve daha hızlı büyürler. Dördüncü ipucu: sabah erken saatlerde sulayın. Sulama saatini doğru ayarlamak suyun verimini arttırır. Buharlaşmayı en aza indirmek ve bitkinin gün boyu suya doymasını sağlamak için sulamayı sabahın ilk ışıklarında yapın. Ayrıca mümkünse yaprakları ıslatmamaya dikkat ederek sadece kök çevresine su verin. Bu hem su tasarrufu sağlar hem de bitki hastalıklarını engeller. Beşinci ipucu: kalsiyumla meyve çürümesini önleyin. Domateslerde sıklıkla rastlanan ve hasat kaybına yol açan uç çürüklüğü genellikle kalsiyum eksikliğinden kaynaklanır. Bu durumu baştan önlemek için ekim sırasında toprağa yeterli miktarda kalsiyum içeren takviyeler ekleyin. Kalsiyum, meyvelerin sağlam gelişimi için hayati öneme sahiptir ve hızlı, sağlıklı mahsul almanızı sağlar. Bu 5 pratik stratejiyle domates yetiştiriciliğinde önemli bir hız ve verim artışı sağlayabilirsiniz. Unutmayın, doğru uygulama her zaman erken ve bol hasat demektir. Sizin bu konudaki deneyimleriniz ve sonuçlarınız bizim için değerli. Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşın. Çiftçilik ve tarım üzerine daha fazla uzmanlık bilgisine ulaşmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki verimli üretim rehberimizde görüşmek üzere.